Merhaba, hoş geldiniz. İyi haftalar herkese. iki bin yedi gün oldu. Fenerbahçe otobüsüne sıkılan kurşunun failleri hala bulunamadı. Ee, iki bin yedi gündür Fenerbahçeliler bu kurşunu sıkanların bulunmasını beklemekte. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra gelelim, e, bu haftanın, e, konularına. Biliyorsunuz derbi oynandı. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi oynandı. Derbi öncesinde yapılan yorumlara şöyle bir bakmıştım. Derbi öncesinde yapılan yorumlar genelde Galatasaray uçuyor, kaçıyor, işte, çok iyi oynuyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, Fatih Terim müthiş hoca, imparator falan diye coşmuştu gene medya. Tabii Fenerbahçe'nin e, ilk iki hafta oynadığı maçlardaki performansı, işte en son Hatayspor'un dokuz kişi kalmasına rağmen Hatayspor'a karşı bir gol pozisyonuna girememiş olmamız, Erol Hoca'nın aslında takımı daha yeni oluşturuyor, yeni tanımaya başlıyor oluşuyla da alakalı işte bir sistem oturtmaya çalışması e, gibi şeyler e, Fenerbahçe'nin biraz daha sıkıntılı bir maç yaşayacağını gösteriyordu. Fakat derbi öncesinde bu yorumları izlediğimde ben tabii yani yıllardır bu yorumları izliyoruz hepimiz. E, ama bende şöyle bir şey e, oluyor. Eğer bir Galatasaray-Fenerbahçe derbisinden önce Galatasaray sürekli yani pohpohlanıp böyle çok iyi oynuyor, uçanı kaçırmıyor, şahane, müthiş, çok güzel oynuyorlar falan gibi Galatasaray lehine yorumlar yapıldığında nedense benim içimde bu maçı kazanacağız hissi doğuyor. Bunun çok fazla örneğini yaşadık işte iki binli yıllardan, işte Galatasaray'ın böyle fırtınalar estirdiği yıllarda ee, yine aynı yorumlar yapılıyordu. O Fenerbahçe çünkü kötü gidiyordu o dönem ve gene aynı yorumlar yapılıyordu. İşte e, Galatasaray çok iyi, Avrupa'da fırtına estiriyor, şöyle iyi, böyle iyi. Fenerbahçe çok kötü, işte şunu bile yenemediler, bunu bile yenemediler dedikleri hafta biz gidip altı tane atıyorduk Galatasaray'a. Ya da bir sıfırla geçiyorduk, iki sıfırla geçiyorduk. E, dolayısıyla yorumcuların bu tip yorumları nedense bende hep böyle bir Fenerbahçe lehine hava yaratır. Aslında çok da haksız sayılmazmışım. Çünkü maç oynandı. E, maç öncesinde ekranlara çıkıp ekranlarda işte kendileri soytarılık yapan, birbirlerini eğlendirmeye çalışan iki üç tane e, soytarı işte çıkıyorlar. Gözlerini kapatıp Fenerbahçe ile Galatasaray'ın oyununu işte hayal ediyorlar. Fenerbahçe işte Gustavo, Ozan, o şimdi topu şuna verdi. O oradan gevşek gevşek gülüyor. Öteki oradan Başka bir şey söylüyor. Öteki asıl komedyen olan Soytarı da şimdi Galatasaray'ın oyunu diyor. Gözünü kapatıyor gene. İşte şu aldı bu verdi gol. Şunun adını bile yani anlatmaya çalıştı. Burada hani soytarılık yaptığı konu şu. Efendim Galatasaray çok hızlı oynuyormuş. Dolayısıyla Fenerbahçe çok yavaş oynuyormuş. O Galatasaray'da bu Fenerbahçe'yi işte sahada mahvedermiş. Zaten ben bu yorumu gördükten sonra, izledikten sonra e, büyük ihtimalle bu maçı alacağız. En kötü beraberlik olur falan diye düşündüm. Böyle bir derbi yaşadık. Ali Kaptan'ın e, podcastlerini dinliyorsanız golsüz hezimet diye bir tanım yapmış. Gerçekten Fenerbahçe özellikle ikinci yarı çok iyi oynadı. Doğru düzgün ön tarafa çıkartmadı Galatasaray. Galatasaray'ın da gollük pozisyonları vardı. Fenerbahçe gerçekten, Erol Hoca takımı gerçekten iyi hazırlamış maça. Bunu gördük. Şimdi maçla ilgili, maçın yorumlarıyla ilgili belki konuşabileceğimiz e, altı yedi tane pozisyon var. Hadi bunların e, bir kısmını eleyelim ama bir iki tane ciddi konu var. Mesela bunlardan bir tanesi Falcao'ya gelen topu Tisserand'ın işte elle kesmesi ceza sahası dışında. Şimdi bununla ilgili e, yapılan yorumların çoğu Tisserand'ın kırmızı kart görmesi gerektiğiyle ilgiliydi. Halbuki kırmızı kartla çok da ilgili bir pozisyon değildi. Çünkü hani orada kırmızı kart verme gerekçesini Falcao son adam kalacaktı. İşte topu kontrol etseydi o sağ taraftan gidip işte golü de atabilirdi falan gibi çok zorlama bir yorumla kırmızı kart üzerinde durdu birçoğu. Tabii birçoğunun kırmızı kart demesi aslında bizim için şaşırtıcı değil. Çünkü mesela bu yorumları yapanlar atıyorum Deniz Çoban, işte öteki tarafta başka bir hoca falan filan, eski hakem eskileri. Belki Erman Toroğlu, onu çok fazla izlemedim bu hafta ama yaptıkları yorumlar kırmızı kart yorumu üzerineydi. E, fakat atlanan şöyle bir şey var. E, Ferdi'nin ceza sahasında düşürülüp üstelik e, koluna basılması. Adamın kolunda resmen iz çıkmış. Krampon izi çıkmış. Bu pozisyon atlandı mesela. Hani bu mesela kırmızı kartlık bir pozisyon ve penaltılık bir pozisyon da olabilir. E fakat bunu tartışmıyorlar bile. Tartışmadılar bile. Bunu ne dediler? Ya maç içinde olabilir böyle şey. Yanlışlıkla bastı. Ben açıkçası yanlışlıkla falan olduğunu düşünmüyorum. Hakemin de çok iyi süzebildiğini, aslında çok iyi süzdüğünü de biliyorum ama hakem orada birçok hakemin yaptığı gibi aman başıma dert açmayayım, bu maç berabere bitsin falan modundaydı herhalde. Ali Palabıyık'ın yani yönetimini az çok hepimiz gördük. Nerede ne yapmaya çalıştı. Mesela son dakikada, e, uzatmaların son dakikasında e, hiç alakası olmayan bir pozisyonda topu almış biz giderken hiç faul olmayan bir yerde çat diye faul düdüğü çaldı. Ondan öncesinde e, yine atağa çıkmışken averaja bırakması gereken pozisyonu averaja bırakmadı, gene faul düdüğü çaldı. Ve daha da enteresanı şu, futbolculara yaptığı yorum şöyleymiş. Oradan gol çıkmazdı.
Ne zamandan beri hakemler böyle yorum yapmaya başladı? Sana ne? Oradan gol çıkıp çıkmayacağından sana ne? Yani sen işini yapsana. Sen avantaja bırakman gerekiyordu. Avantaja bırakmadın ve işini yapmadın. Gol çıkıp çıkmayacağından sana ne? Sen nesin yani? Sen kimsin? Kahin misin? Ya ben Serdar Ali Çelikler gibi gözünü kapatıp hmm, ben pozisyonun ilerisini gördüm, buradan gol çıktı. Bu, bu mu yani? Yani hepiniz Serdar Ali Çelikleştiniz yani. Neyse. Bu hataları yaptı. Yani hata denebilirse tabii. Buralarda çok ciddi müdahaleleri vardı Ali Palabıyık'ın. E, açıkçası hani çok iyi bir maç yönetti mi? Ben çok iyi bir maç yönettiğini düşünmüyorum. Yine çaldığı düdüklerde, yani bütün düdüklerde neyi niye çaldığını aslında herkes görüyor. Yani o pozisyonu kesmek için çaldığı düdükler, penaltı vermemek için çalmadığı düdükler, out'a çıkan topa korner verme, kornere çıkan topa out verme. Yani ya şimdi normalde bir hakem e, açıkçası yani bu tip hataları yapabilir. Ama yani şimdi burada bir tane hakem yok artık. Yani neredeyse altı tane hakem var. Hani sen görmüyorsan öteki görür, öteki görmüyorsa öteki görür. E, bu VAR'la ilgili tabii daha çok tartışacağız. Yani iyi mi oldu, kötü mü oldu? Aslında ben teknolojik olan uygulamaların hepsine iyi gözle bakarım. Fakat VAR denilen mesele Türkiye'ye e, ilk geldiğinde de bunun denemeleri yapılırken de e, şöyle bir ileti yazmıştım e, sosyal medyada. Valla bu VAR e, layıkı veçiyle kullanılırsa gerçekten e, sağlıklı bir uygulama olur. Ama Türkiye'de ben bunun çok fazla uygulanacağını düşünmüyorum. Türk tipi bir VAR hakemliği çıkacak. Neye müdahale edip neye müdahale etmeyeceklerini bir şekilde saçma sapan kurallarla kendileri belirleyecek. O uluslararası şablonu e, alt maddelerle kendilerine göre düzenleyip saçma sapan bir şey çıkaracaklar diye düşünüyordum. Birçok zaman da öyle oldu zaten. Bunun dışında gene maç haftasında Fenerbahçe Spor Kulübü resmi Twitter hesabından e, bir ileti gene atıldı. Ya bu ileti de e, artık Feneryumların bir bölümünde e, diğer takımların, e, Süper Lig'deki diğer takımların formalarının satışlarının başlandığıyla ilgili bir projenin başladığı duyuruldu. E, açıkçası yani benim hiç onaylamadığım, gerçekten de kötü bulduğum bir proje. Hani bu yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Fakat yani şunu hala anlamamakta ısrar eden bir yönetimimiz var. Yani Türkiye'de bu iş böyle olmaz. Daha önce çok örneğini gördük. Böyle sevgi pıtırcıklığı yapıp işte onunla gidip selfie çek, bununla gidip poz ver falan filan. Adamların sana demediği kalmadı. Yani bu gittiğimiz her yerde böyle.
Hangi o formalarını sattığın hangi e, rakip takımın sahasına gidersen git, adamların orada sana etmediği hakaret, etmediği küfür kalmıyor. Bunun da ötesinde seni e, şikecilikle suçluyorlar. Yani aslında iki bin on birdeki terör örgütünün kumpasına destek veriyorlar. Ve seni bununla yaftalamaya çalışıyorlar. Bununla ezmeye çalışıyorlar. Yani böyle bir futbol ikliminde gerçekten ya birçok kişinin bu konuda çok ahlaksız olduğu bir futbol ikliminde ben bu tip projelerin açıkçası kulübe faydası olacağını düşünmüyorum. Kulübe zaten faydası olmayacak. Orada satılacak üç beş formanın zaten bir faydası olmaz. Ama Ali Koç'un yapmaya çalıştığı Türkiye'deki futbol iklimini biraz daha düzeltmeye çalıştığı bir adım olarak düşünüyorum ama olmuyor. Olmaz da. Yani bu futbol ikliminde bu olmuyor. Daha bunu kaç tane örnekle yaşayacağız? Hani kaç tane örnekle başımıza kakılacak bunlar? Ee, bilmiyorum. Ama e, açıkçası ben bu uygulamanın çok da sağlıklı bir uygulama olduğunu düşünmüyorum. İyi bir proje olduğunu da düşünmüyorum. Kötü bir proje yani benim açımdan tabii. Maç öncesinde hazır konu buradan açılmışken formalarımızla ilgili bir konu yaşadık. Bir grup Fenerbahçe taraftar ve bir takım platformlar ya bu işi çok fazla büyütmeyin. Çubukluyla çıkmışız, şununla çıkmışız, bununla çıkmışız, çok önemli değil gibi bir e, yerde durdular. Ama ben ve benim gibi düşünen insanlar da dedi ki kardeşim yani yıllardır, yani yaklaşık neredeyse yirmi ile yakındır bu maçlara biz Galatasaray maçlarına biz çubuklu formayla çıkarız. Onlar da parçalı formalarıyla çıkarlar. Yani şimdi bu sene ne değişti? Valla ne değişti bilmiyorum ama iki bin on bir sonrasında Fenerbahçe'yi şikecilikle itham eden ve konuşmalarında Fenerbahçe'nin şike yaptığına ilişkin imalarda bulunan şu anki idari menajerimiz bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada da ev sahibi takım belirledi, toplantı yapılıyor, işte o toplantıda şu belirledi. Ya bırakın bunları. Bunları bir geçin. Yani bu toplantılar yıllardır yapılıyor. on sekiz yıldır yapılıyor ve on sekiz yıldır Galatasaray da aynı formayla çıkıyor. Fenerbahçe de aynı formayla çıkıyor. Yapmayın yani. E, açıkçası orada hani ne döndü? E, kim bastıramadı? Ne demek kardeşim biz çubukluyla çıkıyoruz. Bizi ilgilendirmez diyemedi. E, denilecek bir ortam var mıydı onu da bilmiyorum ama açıkçası bu e, beni üzen bir durum oldu. E, çubukluya gönül vermiş, e, bu renklere gönül vermiş birçok insanı aslında üzen bir şey oldu. Tabii ki maça çıkıldıktan sonra orada asıl olan Fenerbahçe'dir, üstündekinin çok önemi yoktur ama bu bir gelenektir. Yani bu geleneği bu kadar yıl sonra bozmanın da hiçbir alemi yoktur. Çünkü Gelenekleri bozdukça daha kötüye gidiyoruz. Daha kötüye gidiyoruz. Yine maç öncesinde ve maç sonrasında yapılan çok tuhaf yorumlardan bir tanesi daha var. Daha doğrusu bir yaratılmaya çalışılan bir algı var. Bu algılardan bir tanesi de şu: genç Taylan ve Ozan. Şimdi genç Taylan dedikleri Galatasaray'ın yirmi beş yaşındaki oyuncusu. Ozan dedikleri, hani sanki daha yaşlıymış gibi gösterdikleri futbolcu da Taylan'ın yaşında, yani yirmi beş yaşında bir futbolcu. Yaklaşık yetmiş seksen küsür kere milli olmuş, e, milli takımlara çağrılmış, hem genç millilere hem A milliye çağrılmış. E, oldukça tecrübeli e, bir yirmi beş yaşında bir e, futbolcuyla bu tip tecrübeleri çok çok az olan başka bir futbolcuyu, Galatasaraylı bir futbolcuyu parlatma çabaları. Yani burada yaratılan algı, biliyorsunuz genç Taylan dedikleri Taylan'ı belki iki senedir, üç senedir insanlar ismini duyuyor. Fakat Ozan Tufan epey uzun bir süredir Türkiye'nin gündeminde, Fenerbahçe'nin gündeminde, biliyorsunuz Bursaspor'da da oynuyordu. Orada da gündemdeydi. Yani Ozan Tufan o yaşlarından beri uzun bir süredir Türkiye gündeminde ve tecrübe ise tecrübe, başarı ise başarı. Yani her açıdan Taylan'ın çok çok önünde olan bir futbolcu. Kaldı ki bunu maçta da gördük. Taylan kötü mü oynadı? Hayır, kötü oynamadı. Fakat Ozan çok iyi oynadı. Maçın kahramanlarından bir tanesiydi bence. Gustavo, Ozan, e, takım genel olarak çok iyiydi. Fakat orada nedense işte Taylan'ı parlatmaya çalışıyorlar. Yani parlatmaya çalışsınlar. Onun da geleceği iyi olur umarım. Ama hani Ozan'la kıyaslanacak bir futbolcu değil. Aynı yaştalar. Genç Ozan, genç Taylan. İkisi de aynı yaştalar. Ama dedim ya, başarı olarak Ozan'la kıyaslanacak bir durumda değil Taylan şu anda. Daha çok epey bir fırın ekmek yemesi lazım. Bunun dışında bu hafta şöyle bir gelişme oldu. Sumudica, biliyorsunuz Türkiye'de daha önce Kayserispor'da falan teknik direktörlük yaptı. Sumudica bir açıklama yaptı. Dedi ki beni iki tane menajer aradı ve bir futbolcuyu almam için bana elli bin euro önerdiler. Şimdi bu tabii ki sağlıklı bir durum değil. Fakat şöyle bir durum da var. Yani Sumudica da sağlıklı bir adam değil. Yani Sumudica bu konularda biraz dosyası kabarık bir adam. Kamuoyuna yansıyan ve yansımayan aslında epeyce bir vukuatı var. Dolayısıyla hani bu süreç nasıl sonuçlanır, bununla ilgili ne yapılır bilemiyorum. Ama zannedersem bugün Sabah gazetesi yazarlarından, spor yazarlarından bir tanesi bunu haberleştirmiş. Bakalım bir şey yapılacak mı falan gibi bir haberleştirmiş. Gelelim medya bölümüne. Medya bölümünde yine her zamanki gibi bizim gülme kaynağımız Habertürk gazetesinin köşe yazarlarından Serdar Ali Çelikler'in bir yazısı var. Kendisi diyor ki başlık olarak biraz inansaydı Fener kazanırdı demiş.
Şimdi bu arkadaş maç öncesinde yaptığı yorumu hatırlıyorsunuzdur. Çıktılar işte televizyonda iki üç kişi böyle güle eğlene gözlerini kapatıp bir takım böyle e, komiklikler, şakalar falan filan yaparak işte Galatasaray'ın çok hızlı oynadığını, Fenerbahçe'nin çok ağır kaldığını falan anlatmaya çalıştılar. Ama Galatasaray'ı çok beğendiklerini ve Galatasaray'ın hızlı oynadığını maçtan hemen önce, yani maç oynanmadan önce ki hafta içinde yapılıyor bu yayın. Şimdi maç sonrasında arkadaşın yaptığı yazısına başladığı yorum şu. Diyor ki, bir kere sene başında çok beğendiğim Galatasaray'ı son iki maçtır beğenmiyorum. Allah Allah. Hani çok hızlıydı? Hani sen son iki maç falan filan demedin. Son iki maçla ilgili hadi Fenerbahçe maçını geç. Ondan önceki maçta da çok beğendiğini söylüyordun. Yani şimdi bu arkadaş çok enteresan bir arkadaş. Yani biliyor. Çünkü futbol taraftarının, özellikle bir grup Fenerbahçe taraftarının kendisini böyle çok pohpohlayan, destekleyen bir grup var böyle. O grup taraftarın hafızasıyla ilgili bir problem olduğunu biliyor. Dün çıkıp işte Fenerbahçe çok yavaş, Galatasaray uçuyor, kaçıyor, çok hızlı, acayip güzel oynuyor deyip ertesi günde ben zaten Galatasaray'ı son iki maçtır hiç beğenmiyordum dediğinde nasılsa bunu kimsenin kendisine hatırlatmayacağını, zaten onların bile bunu unuttuğunu biliyor. Ve bilerek bunu yapıyor zaten. Diyor ki ulan ben bunu zaten yediririm. Ve insanlar da yiyor. İşte maç, e, maçla ilgili yaptığı yorumlarda biraz saçmalamış tabii. İşte Galatasaray'ın en önemli özelliği olan hızlı pas oyununu Fenerbahçe kesmiş, e, başarmış bunu yapmayı. İşte Fenerbahçe ilk yarı daha defansifmiş falan filan. Kendine göre yorumlar yapmış. Bir de tabii yaptığı yorumlardan bir tanesi de şu. <laughs> Diyor ki akıl veriyor gene futbolculara hem de. Ben düşünün bu adam Obradoviç gibi onlarca kupası olan bir hocaya bile akıl vermeye çalışan bir zat kendisi. Yani o kadar bilgili yani, düşünün yani. Harcanıyor adam Türkiye'de. <laughs> Diyor ki akıl verirken, bu dönemde Fenerbahçe'nin pozisyon bulamama nedeni oyuncuların inanmadan, hayal etmeden vuruş yapmalarıydı. Adeta birebir kaldım, stoperi geçersem kaleciyle karşı karşıyayım, şimdi ne yapacağım diye düşündüler. Ya arkadaş artık düşüncelerini okumaya başlamış. Yani sahada onlar oynarken bu gene böyle gözlerini kapatıyor. Ha, Ozan şunu düşünüyor, Gustavo bunu düşünüyor falan. Ya medyumluğa başlamış arkadaş. Yani düşünün bu kadar yetenekli bir arkadaşı <laughs> harcanıyor Türkiye'de. <laughs> Neyse, güldük eğlendik bu arkadaşın yazısıyla.
Bu arada şöyle bir durum var. Beşiktaş'la ilgili şöyle bir durum var. Beşiktaş ağır bir yenilgi aldı Konyaspor'a karşı. İsmail Kartal Hoca'yı da tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Tabii Fenerbahçe maçı hariç. Fenerbahçe'nin efsanesi, hem futbolcu hem antrenör olarak efsanesi Aykut Kocaman'a ilişkin Fenerbahçe'yi teslim ettikleri Aykut Kocaman'a bisikletimle tur bile vermem diyen arkadaş Sergen Yalçın Konya'dan dört tane gol yedi. Valla hani Konyaspor karşısında sizi seyrettikten sonra ben sana bisikleti bırak, oyuncak araba vermem kullanman için. Yani e, o kadar kötü yani. Şimdi sportif olarak evet Beşiktaş biraz kötü gidiyor. Fakat sportif anlamın dışında da bir şeyler kötü gidiyor anladığım kadarıyla. Yani içeride ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Aslında çok da ilgilendirmiyor beni ama e, şöyle bir haber dikkatimi çekti. Sezgin Gülnar isminde bir kullanıcı yirmi beş Mart Pazartesi günü Beşiktaş'ın kangreni haline gelen renkli ve usulsüz yapılan beş bin iki yüz altmış sekiz Beşiktaş Kongre üyesinin ihracı için açılan davanın mahkemesi var demiş. Yani Beşiktaş'a işte oraya fotoğraflar da koymuş iletinin altına, işte Galatasaraylısı, Trabzonlusu falan böyle bir takım kişilerin Beşiktaş'a üye oldukları ile ilgili. Fakat işin enteresan tarafı şu, yani beş bin iki yüz altmış sekiz kişi nasıl üye oluyor? Yani bu toplu bir üye olma herhalde, bilmiyorum ama beş bin iki yüz altmış sekiz tane Beşiktaş'a kongre üyesi yapmak, bunu kim yapıyor, neden yapıyor? Açıkçası biraz enteresan geldi bana. Mahkeme devam ediyormuş zaten, görülecek. E, fakat dikkatimi çekti ve e, benim de takip edeceğim konulardan bir tanesi oldu bu. Bakacağız, göreceğiz davanın sonucunu. Şimdi bunların dışında son olarak bir haber daha dikkatimi çekti. Ajans Spor'a düşen bu haberde kulüplerin, futbol kulüplerinin, spor kulüplerinin Spor Bakanlığı'na bağlanıyor ve başkanlara hapis cezası geliyor diye bir haber başlığı atmışlar. Bu da Kenan Başaran'ın haberiymiş. Şimdi Kenan Başaran'ın ismi olunca artık ne kadar güveneceğiz onu da bilmiyorum ama biz yine de bir bakalım şöyle. Yani artık bu konuda da yalan haber yapmaz diye düşünüyorum. Kanun teklifi beş temel dayanak üzerine oluşturuluyormuş. Bunlardan birincisi, mevcut düzende spor kulübü derneklerinin önce Medeni Kanunu ve Dernekler Kanunu'na uyarınca dernek olarak kayıt yaptırıp daha sonra Gençlik Spor Bakanlığı'na kayıt yaptırması sistemi kaldırılıp tesciller doğrudan bakanlık üzerinden yapılacakmış. İkinci dayanak, spor kulüplerine üç farklı yapılanma öngörülmüştür. Bunlar spor kulüpleri, mevcut spor kulübü derneği, spor A Ş'ler ve spor kulübü yönetiminde spor A Ş'ler. üç. Denetim yetkisini federasyonlardan ve derneklerden alıp Gençlik ve Spor Bakanlığı içerisinde koordine ediyor. Böylelikle bakanlık tarafından hem spor kulüpleri hem spor A Ş'ler hem de federasyonlara doğrudan denetim sağlanmış oluyor. Dördüncü sacaya yöneticilere bazı sorumluluklar ve kısıtlamalar getiriliyor ve bazı önemli hususlar düzenleniyor demiş.
Örneğin kulüplerin borçlanması, temlik edilmesi ve bunun gibi hususlarda belirli sınırlamalar ve zorlaştırmalar getirilecek olup, spor kulübü yöneticilerine kendi dönemindeki harcamalardan ve borçlandırmalardan doğrudan sorumluluk ve hapis cezası sorumluluğuna gidilebilecektir, diyor. Beşinci olarak da tahkim kurulu gibi spor yargı organlarına düzenlemeler getiriyor. Nasıl düzenlemeler getiriyor? Onu e, detaylandırmamış ve Türk Ticaret Kanunu ve Türk Ceza Kanunu ile uyumluluğun arttırılması gereken bazı unsurlar olduğunu e, söylüyor. Ama tabii yani şöyle bir durum var. Spor kulübü yöneticilerine kendi dönemindeki harcamalardan ve borçlandırmadan doğrudan sorumluluk ve hapis cezası, cezai sorumluluk'a gidilebileceğini söylenmesi şunu düşündürüyor. Şu an borçsuz kulüp var mı? Bir ya da iki tane. Bu borçsuz kulüpler istenildiği anda, istendiği anda borçlandırılabilir mi? Çok rahat borçlandırılabilir. Ve elinde hapis cezası kozu olan kötü niyetli bir siyasinin zaten şu an hiç de iyi durumda olmayan Türkiye'deki spor yapılanmasını ne hale getireceğini artık düşünmek istemiyorum ben. Açıkçası çok tartışılması gereken, sporla ilgili bütün paydaşların fikrinin alınması gereken, sadece hukukçulara bırakılmaması gereken, sadece siyasilere bırakılmaması gereken, taraftarından futbolcusuna, yöneticisine kadar herkesin fikrinin alınması gereken ve ona göre bir düzenleme yapılması gereken bir alan bence. Umarım böyle olur. Ben pek böyle olacağını da zannetmiyorum ama çok da iyi dönemler beklemiyor gibi geliyor bana bizi. Evet sevgili dostlar, yayını kapatmadan önce birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Podcast yayını olarak Ali Kaptan'ın Köşkü'nü takip edebilirsiniz. Sevgili Ali Kaptan çok güzel podcastler yayınlıyor. Yine Fenerbahçe ile ilgili. Bunun dışında Artı on iki T V adında kurulan bir kanalımız var. Bu kanalı sevgili abimiz, benim abim olarak gördüğüm Avukat İlyas Bulcay ve sevgili dostumuz yazar, gazeteci yazar Uzay Gökharman birlikte yapıyorlar. Çok güzel konuklar alıyorlar. Çok enteresan konulara değiniyorlar. Şu ana kadar çok başarılı giden bir yayınları var. Çok profesyonelce giden bir yayınları var. Kendilerini hem tebrik ediyorum bu konuda, hem teşekkür ediyorum böyle bir adım attıkları için. E, açıkçası çok doyurucu geliyor bana kanal. Artı on iki T V ve <clears throat> Ali Kaptan'ın podcast yayınlarına abone olabilirsiniz. Ve bu arkadaşları gerçekten abone olup dinlemenizi de tavsiye ediyorum. İzlemenizi ve dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bunun dışında bir de duyurum olacak size. Bu yayınların dışında belli dönemlerde üç Temmuz okumaları adı altında bir, bir yayın daha yapacağım.
Ara ara yayınlar yapacağım. Bu üç Temmuz okumaları sosyal medyada tanıdığımız, tanıştığımız, bu konuyla ilgili bilgili, birikimli ve başından beri bu konuya hakim, araştırma yapan, belgelere dayalı araştırma yapan arkadaşların o belgeleri bir araya getirerek ve bir takım şablonları bir araya getirerek aslında üç Temmuz'da ne olduğunu, nasıl kurgulandığını ortaya koymaya çalıştıkları bir takım yazı dizileri var. Bu yazı dizilerinin de açıkçası sosyal medyada kaybolup gitmesi çok içime sinmiyor. Dolayısıyla bununla ilgili de bir üç Temmuz okumaları adı altında bir takım yayınlar yapmayı düşünüyorum. Bunun da şimdiden bilgisini vereyim size. Bu haftalık bu kadar yayınımız. Önümüzdeki hafta, yani bu hafta cumartesi günü Fatih Karagümrük maçımız var. Futbolcularımıza başarılar diliyoruz. Başarılar diliyorum. Fatih Karagümrük maçından sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyorum ve sarı lacivert haftalar diliyorum.